Ee, biliyorsunuz bütün dünya pandemi nedeniyle hem sağlık hem de ekonomik alanda çok zorlu bir süreçten geçiyor. Biz Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bu süreci hem sağlık alanında hem de ekonomik alanda aslında diğer ülkelerden ayrışarak yürütüyoruz çok başarılı bir şekilde. Tabii e, iş insanımızın, esnafımızın bu dönemde e, yaşadıkları zorlukların da farkındayız. Devlet olarak başta Sayın Cumhurbaşkanımız ve Bakanlığımız olmak üzere e, yanlarında olduğumuzu her an hissettirmek için gayret sarf ediyoruz. Bugün size gene müjdeli bir haberle geldik. Düşük faizli kredi kullanan, TESKOP kefaletiyle kredi kullanan esnaflarımız yaklaşık bir milyon üç yüz bin esnafımızın on üç milyar lira kredisi e, Haziran sonuna kadar ertelendi. Ee, İnşallah e, pandemi sürecinin atlatılmasıyla beraber kaldığımız yerden çok daha hızlı ve güçlü bir şekilde devam edeceğiz.
Hatta ustamızın hanımı kendi elleriyle yapmıştır. Öyle diyelim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Şeker gibi kazançlar olsun, bol bereketli. Sağ ol, teşekkür ederiz.
Bisküvit arası lokum. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Evet. Hoş bulduk.
Şeref verdiniz Diyarbakır'ımıza.
Hayırlı işler diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun. Allah razı olsun. Hamdolsun iyidir. Allah razı olsun.
İşler nasıl?
Çok şükürler olsun. İyidir. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.